Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir DLS videosuyla karşınızdayım. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız varsa da görüşleriniz varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Şimdi bu videomuzda ne mi yapacağız? Bir ajan açacağız arkadaşlar. Bir de bir şey yapalım öncelikle. Konaklamamızı geliştirmemiz lazım. Evet. Konaklamamızı geliştiriyoruz. 225 elmasımızı verdik. Bildiğiniz üzere Vedat Muriç'i transfer etmiştik son videomuzda. Evet arkadaşlar, şimdi internet sorunu var. Evet. Oldu arkadaşlar. 2 elmasımız kaldı. Şimdi bir tane de ajan açacağız arkadaşlar ama onun öncesinde bir koç basacağız. Onun için ucuz bir efsanevi oyuncu gelmesini bekliyorum. Bakalım kimler geldi. Bunlar pahalı ya. Ve 1300 civarı bir oyuncu alacağım. Sonrasında onu koça basacağım. Bakalım kimler geldi. Alisson geldi bu arada. Alisson aslında alabilirdik ama şu anda almayacağız. Yarın etkinlik var arkadaşlar. Yani ben bu videoyu attığımda yarın olur mu o zaman bilmiyorum. İnternet çok kasıyor. Evet, geldi. Bedavadan 3 puanları verdik. Matuidi. Abi ucuz gelmiyor ya. Evet arkadaşlar. Bir kez daha hatırlatıyorum. Kanalıma mutlaka abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için o kadar videolar atıyorum, emekler veriyorum. Lütfen emeklerimin karşılığı olarak kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bağlantı sorunun neden olduğu anlamış değilim. Evet. Ya abicim, niye ucuz futbolcu vermiyorsun? Bu arada Falcao geldi. Radamel Falcao'yu transfer edeceğiz, evet. Bu videoda bir Süper Lig yıldızını transfer ediyoruz. Radamel Falcao. Evet arkadaşlar, çok şanslısınız. Bir de bir Süper Lig yıldızını transfer ediyoruz. Radamel Falcao artık kulüpte. Gördüğünüz gibi.
Bir de ajan açacağız. Toplamda 3 transfer olacak arkadaşlar. 3 transfer. Bunu size hangi kanal yapıyor? 3 transfer. Birincisini yaptık. Daha 2 transferimiz daha var. Merak etmeyin arkadaşlar. Bir de koçumuz var. Evet. Kimler geldi? Evet. Harry Maguire alacağız arkadaşlar bir de. Harry Maguire. Onu da koça göndereceğiz arkadaşlar. Koça da basacağım sizler için. Hiç merak etmeyin. Onu da bastık. Evet arkadaşlar. Bir saniye geliyorum arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, devam edelim. Açıldı. Maguire'ı transfer ettik. Ve burada bir ajanımız var. Evet. Önce kondisyona gönderelim. Ondan sonra ajanımızı açacağız. Maguire, seni kondisyon antrenörü yapacağız. Bakalım siyah kartlı futbolcularımız kimler olacak? Hep birlikte görelim. Evet, internet sıkıntılı. Evet arkadaşlar. Evet. Koçumuz gitti. Şimdi koçumuza basalım. Sizce koçta kimler yükselir? Vedat Muriç, Okay Yokuşlu, Raheem Sterling ve Kevin De Bruyne, Eden Hazard'ımız var gelişmemiş biçimde. Şimdi kondisyon koçumuzu kullanalım. Bakalım siyah futbolcu olacak mı? Evet, Kevin De Bruyne siyah kart oldu. Radamel Falcao yükseldi. Vedat Muriç de 73 genine ulaştı ve Kevin De Bruyne 95 genine kadar yükseldi. Evet, çok iyi oldu Kevin De Bruyne. Şimdi bir ajan açalım arkadaşlar. Bakalım kim gelecek. Yorumlar yazın bakalım sizce kimler gelir? Kim gelir arkadaşlar? İnternetin yavaş olması açıkçası heyecan da vermiyor değil. Evet, bakalım geliyor. Geliyor. Gelen oyuncu 25 numaralı futbolcu. Kim geldi? Ayoze Perez geldi. İyi transfer. Evet, ben bunu beğeniyorum arkadaşlar, bu futbolcuyu. Takımda kalsın. 1000 coins üzerinde gerçekten iyi futbolcuyu denk getirdik. Çağlar Söyüncü olsaydı ekstra mutlu olurduk. Ya da Hakan Çalhanoğlu. Ama nasipte bu varmış. Kabul ederiz. Bakalım arkadaşlar. Radamel Falcao transfer ettik. Bir kondisyon koçu bastık. Kevin De Bruyne'miz 95 geninde siyah kartımız oldu.
Vedat Muriç yükseldi ve Radamel Falcao yükseldi. Bir de Kevin De Bruyne yükseldi arkadaşlar. Harry Maguire'ı transfer ettik ve sattık. Bence çok yani zengin bir video oldu. Zengin içerikli bir video oldu. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.